Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'dan yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Aldığımız birkaç yeni haberi hemen sizlere iletmek istedik. Arkadaşlar, artık dizimizin final bölümüne son birkaç bölüm kala yeni spoiler bilgiler geldi. Aldığımız bilgilere göre Çiçek Abidin'in gerçek annesi değil arkadaşlar. Seyran ise ilerleyen bölümlerde vurulacak. Bu bilgilerin ne kadar doğru olup olmadığını ise gelecek bölümler gösterecek arkadaşlar. Finalde ise Ferit'in ölümüyle değil mutlu sonla biteceğini biliyoruz ve kötü son olmayacağını şimdiden sizlere söylemek isteriz. Abidin ve Suna ise yeniden ayrılacaklar. Arkadaşlar, dizimizin dördüncü sezon devam etmesi ise ellinin üzerinde. E, çünkü e, henüz kesin bir karar yok arkadaşlar. E, dizimiz dördüncü sezonda devam edebilir. Tabii ki bu bilgileri sizlere her an iletmeye hazırız. Yeni haber gelir gelmez anında sizlere bildireceğiz. Eğer Yalı Çapkını ile ilgili bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.